Merhabalar herkese. Bugün oynanmış inanılmaz bir karşılaşmayla sizlerle birlikteyim. Beyaz taşlarda Ian Nepomniachtchi var, siyah taşlarda eski dünya şampiyonu Magnus Carlsen var ve bugün Hırvatistan Blitz turnuvasında karşı karşıya geldi bu ikili. 2021 Dünya Şampiyonluğu maçından hatırlıyoruz bu ikiliyi. Aralarında bir ezeli rekabet oluştu. Bakalım bugünkü karşılaşmada neler yaşanmış. Nepo hem bizi hem de rakibini şaşırtacak bir hamleyle başlıyor. B3. Ben hiç Nepo'nun B3 ile oyuna başladığını hatırlamıyorum. Carlsen bazen oynuyor. Belki de ona bir mesaj vermek istedi ve B3 oynadı burada Nepo. G6 hamlesinden sonra fil B2, H8'deki kale isteniyor ama at F6 ile engellenmiş bu istek. E4'e karşılık D6 ve F4. Nepo gemileri yakmış gözüküyor şah kanadından. Bir piyon sürüşü daha ve fil G7. Carlsen sakin bir şekilde şah kanadını geliştirirken at F3 gelişimi sürdürülmüş. Kısa rok ve D3'ten sonra da E5 hamlesi geliyor. E5 piyonu boşta değil mi? Nepo F çarpı E5 ile beraber bu piyonu alırken Carlsen'in hamlesi at G4. At G4'ten sonra E5 piyonu istekte ve bir olayı daha var tabii ki. Bu piyon açmazda aynı zamanda. Yani D6 piyonunu alamıyorsunuz. B2'deki fil düşüyor. Bir de üstüne A1'deki kalenin düştüğünü görürdük. Bu yüzden Nepo at BD2 ile gelişimini sürdürmüş ama yani niye D4 oynamıyoruz? Niye o piyona bağlanmıyoruz derseniz orası da biraz karışık. Çünkü D çarpı E5 alındıktan sonra artık bu E5'i almaya yine de eliniz gitmeyecek. Çünkü mesela D çarpı E5 alırsanız vezir D1, şah D1 ve at F2 gibi bir çatala maruz kalıyorsunuz. Burada siyahların üstünlükleri var. Bu yüzden at BD2 ile devam etmiş burada yoluna Ian Nepomniachtchi ve at BD2'den sonra at C6. Carlsen hala E5'i almıyor. Hala o piyon açmazda diyor ve burada E5'i bir baskı daha yapıyor atını geliştirerek. Vezir E2'den sonra at G E5 şimdi alındı ve D4 sürüşü geliyor. D4 sürüşüyle beraber güzel bir merkez E4 D4. E5'teki ata saldırı at çarpı F3 ile karşılanıyor. At çarpı F3'ten sonra da kale E8. Carlsen diyor ki E hattında sıkıntı yaşayabilirsin. Vezirin ve şahın orada dikkat et diyor. Ama Nepo da diyor ki sen kısa rok attın, ben de uzun rok atıyorum ve şah kanadı hücumlarını olgunlaştırmaya çalışacağım diyor. Fakat Carlsen'in konumu burada çok iyi ve fil F5'te devam ediyor Carlsen. Taşlar adeta akıyor. Fil F5'ten sonra E4 piyonu istendi ve o piyonun açmazda olduğunu da görüyoruz. O piyon E5 karesine gidince D çarpı E5, at çarpı E5, at çarpı E5 ve D çarpı E5 ile beraber şimdi Nepo D8'deki veziri istiyor ama o vezirin gideceği G5 gibi çok iyi bir kare var. Hemen Carlsen orayı görüyor. Şah çekiyor ve bu şah B1'e gidiyor. Belki vezir D2'de oynanabilir ama şah B1'e kaçmayı tercih ediyor burada Ian Nepomniachtchi ve Carlsen'in hamlesi şimdi çok garip. Çünkü fil E5 oynuyor Carlsen. Fil E5'ten sonra o fil boşta gördüğünüz gibi ve Nepo da zaten fil çarpı E5'te devam etmiş ama kale çarpı E5 çift ünlem bir hamle geliyor. Kale çarpı E5'ten sonra beyazlar vezir çarpı E5 alamaz. Çünkü fil çarpı C2 hamlesi var. Fil çarpı C2'den sonra şah C2 ve E5'teki vezir boşta kalıyor. Gördüğünüz gibi şah çekerek veziri alabiliyor Carlsen. Bu yüzden Nepo bu E5'teki kaleyi alamıyor. Kale çarpı E5'ten sonra vezirini C4 karesine oynuyor. Orada kaleye file karşılık, kale ve file karşılık vezir bir konum var ama hem şah sıkıntıda hem de dikkat ederseniz beyazlar gelişimde geri kaldı. İki kale bağlantısı yok. Filini daha geliştiremedi. Siyahlarsa A8 kalesi hariç hepsini oyuna kattı dediğim anda Carlsen ne yapacak? Carlsen tam da bu hamlede kale D8 oynuyor ve diyor ki dikkat et. Birinci yatayını sen geliştirmedin ve o geliştirmediğin savunmasız taşını istiyorum ben diyor. Tabii ki kale çarpı D8 oynanabilir. Vezir çarpı D8'de devam edecek Carlsen. Hem C7'yi tutacak hem de tempo üstünlükleriyle taşlarının iyi yerde olmasıyla beraber üstünlüğünü devam ettirecek ama burada Nepo çok kötü bir karar veriyor ve diyor ki ben nasıl böyle kaldım beyazlarda deyip fil E2 oynuyor. Çok mantıklı gözüküyor. Vezir fili tutuyor. Fil kaleyi tutuyor. Kale bağlantısını sağladık. Biraz önce bahsettiğim o birinci yataydaki gelişmemişlik sorunu tek hamleyle çözüldü. Fakat Nepo'nun kaçırdığı bir hamle var ama Carlsen'in de bu hamleyi kaçırmadığını görüyoruz. B5. B5'ten sonra Nepo tutmak zorunda E2'yi ama nereden tutacak? Öyle bir hamlesi yok. Kaçmak zorunda veziri, E2'deki fili de tutmak zorunda. Böyle bir hamle yok. Ne yapacak Nepo? Nepo oyunun 20. hamlesinde vezir çarpı C7 alıyor ve diyor ki tamam fil boşta ama ben de gidip E8'deki, D8'deki özür dilerim kaleyi istiyorum diyor. Fakat olay bu kadar basit değil. Olay 20. hamlede bitiyor. Carlsen kale C8 oynuyor ve beyaz taşlardaki Nepo, daha önce hiç B3 açılışını yaptığını görmediğim Nepo beyaz taşlarla 20 hamlede ezeli rakibi Carlsen'e kaybediyor. Gerçekten bu inanılacak bir sonuç değil. Nepo ve Carlsen maçtan sonra güldüler. Nepo muhtemelen denedim dedi, B3 oynamak istedim dedi. Ama kale C8'den sonra konumu size şöyle anlatayım. Vezir çarpı E5 alamadığımızı biliyoruz. Vezir çarpı C8 alabiliriz. En doğru tercih bilgisayarda bu. Vezir çarpı C8 alsak fil çarpı C8 materyal olarak inanılmaz gerideyim. Oynanacak herhangi bir oyun yok tahtada. Ama daha önce baktığımız vezir E5'e bir bakmak istiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü ne kadar kötü konumda olduğunu Nepo'nun anlayın diye. Eğer vezir çarpı E5 olursa burada bir fil C2 var. Şahın oynayabildiği yerlere bakın. B2 veya A1. Oynadık. Bir de vezir E5 şah.
Fil istekte, kale istekte, vezir zaten gitti. Nepo inanılmaz kötü konumda kalıyor ve 20 hamlede kaybediyor. Gerçekten yani Carlsen adına harika bir galibiyet ama Nepo'nun da herhalde hayatındaki en ağır mağlubiyetlerden biri. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bugün sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Umuyorum benimle aynı keyfi almışsınızdır. Turnuvanın bugünkü yayınını Twitch kanalımda yaptım bu arada. Onu da belirteyim. Zaten aşağıya bir yere bırakırım Twitch kanalımda. Diğer videolarda görüşelim. Hoşça kalın.